Arkadaşlar, dün akşamdan beri çok ciddi bir fırtına var. Elimden geldiğince de fırtınanın görüntülerini almaya çalışacağım. Amy fırtınası bu fırtınanın adı ve saatte 100 kilometreden fazla esiyor şu anda rüzgar. Norveç'in birçok yerinden çeşitli görüntüler gelmeye başladı. Bunu da küçük böyle mini videolar şeklinde paylaşacağım daha sonra. Çatılar uçtu, işte ne bileyim yollar kapandı, bir yandan sel var, dalgalar çok yüksek metrelere ulaştığı için feribot seferleri iptal oldu vesaire. Ve biraz dışarının halini göstereyim size.
Kapıyı zor tutuyorum şu an. Yani dışarı çekecek neredeyse beni. Aman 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 Allah korusun. Şeyleri toplamamıştım, grili falan. Onun kapağını uçurmuş, bir ses geldi pat küt diye. Çıkıp dışarıları toplamamız lazım. Havada yapılacak en güzel aktivite kahve içmek dediniz. Sizin için manzaraya karşı bir kahve içeceğim.
Nereye sabitledim bakar mısınız uçmasın diye. Daha doğrusu eşim sabitledi. Biraz sakinledi gibi hava. Şimdi alacağım onu. Bütün fırtınayı çekti herhalde ama bir saat sonra tekrar başlayacakmış. Alayım bir bakayım neler çekmişiz.
Birden öyle bir yağmur başladı ki dışarıyı göstereceğim. Bu da 15 dakika sonrası. Sanki az önce deli gibi yağmur yağmamış. Saat 6'ya geliyor arkadaşlar. 6'ya çeyrek var. Biraz sakinledi gibi dışarısı. Bayağı kötüydü. Haber sitelerine falan bakıyorum. Çok ciddi yaralanmalar ve bayağı da hasarlı yerler var. Hasar almış çatılar falan uçmuş. Yollar kapanmış. İşte ciddi yaralanmalar falan da var. Onları bir derleyeceğim. Heyecanlı mısın ilk dersin için?
Derse mi başlayacağım şimdi?
Birazdan öğretmenin bağlanacak seninle konuşmak için. Heyecanlı mısın? Ay hep evet, yok şimdi basma, öğretmenim bağlanacak.
Buraya mı basayım?
Arkadaşlar bana hep soruyorsunuz işte çocuklarım çok güzel Türkçe konuşuyor, nasıl öğrendiler, nasıl konuşuyorlar vesaire diye. Tabii ki evimizde biz ilk başta Türkçe konuşarak başladık. Ana dilimizi korumanın önemini burada da çok vurguluyorlar. Çocuklara ilk başta doğar doğmaz ana dilinizi mutlaka öğretin ve evde kullanın diye tavsiyelerde bulunuyor doktorlarımız, buradaki pedagoglarımız, işte öğretmenlerimiz vesaire. Ve biz de ekstra destek almak istedik. Türk Çocuk Akademisi'nden online kurslarımız var.
1, 1, 2,
Kızım da bu kursa katılmıştı. Çünkü ara ara 3. 4. dil araya girdiği için Türkçesindeki bazı kelimelerde anlam farklarını anlamasında biraz zorluk çekebiliyor, kelimeleri unutabiliyor. O yüzden böyle ekstra destek alıyoruz. Ata seneye okula başlayacak. O yüzden ben de istedim ki biraz Türkçe altyapısı da gelişsin. Hem yeni alfabeyi, hem kendi alfabemizi, hem yeni öğreneceği Norveççe alfabesini biraz daha iyi pekiştirsin.
Senin evcil bir hayvanın var mı? Kedi, köpek, balık, kuş. Hı, olsun.
Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok ondan.
Olsun ister miydin? Olsun ister miydin?
Hepsini istiyorum ama yok.
Hı. Benim de bir tane kuşum var. Benim de yok ama bir tane kuşum var. Onun ismi Cookie. Göstereyim mi sana? Ama birazcık geveze. Yani çok konuşuyor. <chuckles> O böyle her gün aynaya bakmayı seviyor bak.
Ay çok tatlı.
<chuckles> Gör <chuckles> Teşekkürler.
Gördün mü Ata?
Ben bazen ağaçların altında kitap da okuyorum. Birazcık gölge oluyor. Senin evinin yakınlarında da ağaçlar var mı?
Var.
Ne güzel.
Ama biraz küçük.
Küçükler, evet. Bakalım. Biraz daha yürüdüler ve ormanın derinliklerine ilerlediler. Bir derenin yanına yaklaştılar. Şırıl şırıl akan suyun sesi o kadar dinlendiriciydi ki. Ata, onlar neyin yanındalar öyle, gördün mü? Orada bir şey var.
Ormanlar, güneş ve deniz.
Evet ama bunlar, bu gördüğümüz su denizden daha küçük Atacığım. Biz buna dere diyoruz.
Evet, bir de kum var.
Hı, kum da var, evet, derenin yanında.
Arkadaşlar saat 7. Şöyle biraz daha karardı hava. Tabii karanlık döneme yavaş yavaş girmeye başladığımız için Ekim ayı ile birlikte hızla kararıyor artık. Bu fırtınadan dolayı çok soru geldi, bugün paylaşmıştım Instagram hesabımda anlık. Ne yapıyorsunuz bu durumlarda, okullar tatil oluyor mu vesaire diye. Zaten şu an Norveç'te höstferie, yani sonbahar tatili. Okullar kapalıydı ama kreşler falan açıktı cuma günü. Akşam başladı fırtına. Şu anda da hafta sonu olduğu için çoğunluk evde zaten Allah'tan. Fırtına sonrası birçok yerden görüntüler gelmeye başladı. Çok ciddi maddi hasarlara mal oldu Norveç'e gördüğünüz gibi. Çatılar havalara uçuyor, köprüler sallanıyor, çok dev iri dalgalar, ağaçlar yıkılıyor, arabalar zarar görmüş, cam çerçeveler kırılmış. Ya birçok yerden bu şekilde görüntüler aldık neredeyse. Şurada gördüğünüz garajı komple götürüyor. Fırtınanın etkisi o kadar büyük ki koca bir garajı söküp atıyor yerinden. Bakar mısınız? Arabayı takla attırıyor falan. Çok ciddi bir fırtınaydı. Fırtınanın birkaç yüz milyona mal olduğu düşünülüyor. Sadece 7.000'in üzerinde sigorta kaydı açılmış durumda. Tabii ki evler sigortalı olduğu için sigorta tarafından karşılanacak hasarlar ama ister istemez çok pahalıya mal olacak bu fırtına Norveç için. Binlerce kişi aynı zamanda hem su baskını hem de elektrik kesintisi yaşadığını bildirmiş. Hepimize gelmiş geçmiş olsun. Çok şükür biz ufak şeylerle atlattık diyebilirim. İnşallah bir daha bu günleri görmeyiz. Hepimize geçmiş olsun tekrar. Çoğunluk zaten Allah'tan evdeydi ama mesela geçen senelerde bir İngün fırtınası olmuştu. O hafta içine denk geldiği için o gün okulları, kreşleri tatil yaptılar. Çünkü çok şiddetli bir kasırgaydı yani, fırtına da diyemem ona.
O da çok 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 şiddetliydi buna göre. O yüzden okulları tatil etmişlerdi. Böyle durumlarda güvenlik nedeniyle olabilecek şeylerden dolayı işte köprüler zaten kapanıyor, gidiş geliş çok zor oluyor. Vapur seferleri iptal oluyor, trenler iptal oluyor, yeri geliyor otobüs hatları da durduruluyor. O yüzden okullar tatil ediliyor, evet. Ama tabii her zaman olan şeyler değil bunlar.